Dirhemin kurulumu için nelere ihtiyacınız olacak? Öncelikle kuruluma gönül vermiş bir kişiye, bir vidalama makinesine ve tabii ki ürünümüze ihtiyacımız olacak. Her şey hazırsa başlıyoruz. Paket içeriğimizde bir adet kurulum şablonu, bir adet terrazzo üst tabla, bir adet ahşap tabla, bir adet metal alt tabla, 2 adet vida ve bir adet metal borumuz bulunuyor. Metal borumuzu metal alt tablaya döndürerek sabitliyoruz. Ardından terrazzo üst tablamızı da metal borumuza döndürerek sabitliyoruz. Ahşap tablayı metal boru üzerindeki kulakçığa ortalayarak sabitliyoruz. Ve işte bu kadar. Dirhem kullanıma hazır. Güzel günlerde keyifle kullanmanız dileğiyle. Sürton.